Cennet kadınlarının hanımefendisi Allah Resulü'nün kızı Hazreti Fatıma'dır. Erkek evladı olmayan Hazreti Peygamber'in soyu ondan devam etmektedir. Cennet gülü Hazreti Fatıma'nın doğumu sırasında Cenab-ı Hak, Hazreti Hatice'ye yardımcı olması için insanlık tarihinin dört büyük kadınını ona yardıma göndermiştir. Ey Hatice! Biz Rabbin tarafından sana gönderilmiş elçileriz. Biz senin kardeşleriniz. Ben Sare, bu da Mezahim kızı Asiye'dir. O, senin cennetteki arkadaşındır. Bu da İmran kızı Meryem'dir. Buysa Musa bin İmran'ın kız kardeşi Gülsüm'dür. Senin doğum esnasında çekeceğin zorlukları hafifletmek için Allah bizi sana gönderdi. Doğduğunda şehadet getiren Hazreti Fatıma bu hanımlara isimleriyle selam vermiştir. Hazreti Fatıma'nın ilk çocukluk çağı diyebileceğimiz yıllarında hatırında babasının, annesinin ve akrabalarının inançları uğruna her şeye katlandıkları anlar kalmıştır. Babası Resulullah'ın yanında ondan öğrendiği ilk şey İslam'ın yayılması için her şeyini feda edebileceği düşüncesiydi. Bu düşünce babasından ona da aynen geçmiştir. Hazreti Muhammed'i ve babasının vefatının hemen ardından çıkan hilafet tartışmalarında eşi Hazreti Ali'yi hiç yalnız bırakmamıştır. İslam'ın en önemli savunucusu olmuş ve Kur'an'da ve sünnet mecrasından çıkarılmak istenen din üzerine oynanan oyunlara karşı tek başına mücadele etmeyi bilmiştir. Hazreti Fatıma dini gerçek manada sindirmiş ve hayatına doruk noktada geçirmiş büyük bir kadındır. Ümmü Seleme annemizden şöyle bir rivayet vardır. Resulullah'ın kızı Fatıma insanlar içinde yüz ve sima olarak Resulullah'a en çok benzeyen kimseydi. Hazreti Peygamber yolculuğa çıktığında ailesinden en son görüştüğü kimse Fatıma idi ve yolculuktan döndüğünde ilk uğradığı kimse Fatıma idi. İslam peygamberi Hazreti Fatıma için şöyle buyurur: Kızım Fatıma her iki cihan kadınlarının hanımefendisidir. Fatıma bedenimin parçasıdır, gözlerimin nurudur, kalbimin meyvesidir, benim ruhum ve canımdır. Fatıma insan şeklinde bir huridir. Allah Resulü Hazreti Fatıma'nın dünyaya meyline her zaman engel olmuştur. Bir gün Hazreti Peygamber'e halini anlatarak ev işleri için ondan bir yardımcı istedi. Resulullah, ey Fatıma, beni hakla gönderen Allah'a yemin ederim ki şu an mescitte yiyecek yemekleri ve giyecek elbiseleri olmayan dört yüz tane adam bulunuyor. Sevabın senden alınıp yardımcıya gitmesini istemiyorum. Kıyamet günü Ali bin Talib'in hakkını senden talep ederek Allah'ın huzurunda senden davacı olmasından korkuyorum. Sonra peygamber ona tesbih namazını, duasını öğretti. Bunun üzerine Fatıma'ya Hazreti Ali şöyle der: Sen Resulullah'tan dünya malını istemek için gittin. Allah bize ahiret sevabı verdi.
Hazreti Peygamber'e "Ya Resulullah, Fatıma sadece kendi asrının mı üstünüdür?" dediklerinde şöyle buyurdular. Kendi asrının üstünü olan Meryem'dir. Kızım Fatıma gelmiş ve gelecek kadınların en üstünüdür. Gelmiş ve gelecek kadınların en üstünü olan Hazreti Fatıma'ya reva görülen eziyetlerle bitirelim. Hazreti Peygamber'in rıhletinin hemen ardından Sakife'de Hazreti Ebubekir halife seçildikten sonra Hazreti Ali Efendimiz'den biat alınmaya çalışıldı. Ehl-i Beyt kaynaklarından biat alınması anında yaşananlar şöyledir. Bilare Hazreti Ali'yi yakaladılar ve iple bağlayarak çekerek mescide götürdüler. Hazreti Fatıma da Ali'nin tehlikede olduğunu görünce ileri atılarak sıkıca Ali'nin elbisesine asıldı ve kocamı götüremezsiniz diye bağırmaya başladı. Hazreti Ömer'in amcasının oğlu Kunfuz, Hazreti Fatıma'nın Ali'nin elbisesini bırakmayacağını görünce kamçısıyla onun nazenin koluna vurmaya başladı. Öyle ki Hazretin pazısında bir pazıbent gibi görülmekteydi. Bu arada Fatıma halkın izdihamı neticesinde kapıyla duvar arasında öyle bir sıkıştı ki kaburga kemikleri kırıldı ve bu darbe sonucunda rahminde olan çocuk da düştü. Belazuri, Taberi, İbni Hizabe, İbni Abdurrabbi, Cevheri, Mesudi, Nezzam, İbni Ebi Hadid, Hafız İbrahim gibi Sünni alimler de Hazreti Fatıma'nın çocuk düşürme hadisesini detaylı olarak aktarırlar. El-Mesudi, Ehl-i Beyt dünyasında ve Sünni dünyada kabul gören bir tarihçidir. El-Mesudi'nin Murucu Zeheb adlı eserinde bu olay şöyle nakledilir. Derken Hazreti Ali'ye saldırdılar. Onun evinin kapısını yaktılar ve evde bulunanları zorla çıkardılar. Ve hanımlar efendisi Hazreti Fatıma'yı ise kapıyla duvar arasında sıkıştırdılar. Bu esnada Muhsin adlı çocuğunu düşürdü. Hazreti Fatıma'nın karnındaki çocuğu kaybetmesine sebep olan olayın neticesiyle ilgili olarak Hazreti Zeynep'in çocuk düşürdüğü saldırı olayını aktarırlar. Resulullah yaşlı olan Zeyd bin Harise'yi Zeynep'i Medine'ye getirmesi için onunla birlikte Mekke'ye gönderdi. Müşrikler peygamberin kızı Zeynep'in Medine'ye hareket ettiğini öğrenince Ebu Süfyan'la birlikte bir grup süvari onları takip etmeye koyuldu. Müşrikler Zituva denilen yerde onlara ulaştılar. Hebbar bin Esved isminde bir şahıs mızrağını Zeynep'in tahtı revanına sapladı. Öyle ki mızrağın ucu Zeynep'in sırtına isabet etti. Zeynep korku ve vahşetten dolayı rahmindeki çocuğunu düşürdü. Zeynep Medine'ye ulaşıp bu olayı Resulullah'a nakledince Hazreti Peygamber haddinden fazla rahatsız oldu. Bunun üzerine Hebbar'ın bu katı kalpliliğinden dolayı onun kanını mübah ederek eliyle kolunun kesilerek öldürülmesini emretti. Sünni alim İbni Ebil Hadid'in Nehcül Bela Şerhil kitabında üçüncü cilt üç yüz elli birinci sayfasında yer alan bir bilgi şöyledir.
Üstadım Ebu Cafer'e Hebbar bin Esved'in süngüyle Hazreti Resulullah'ın kızı Zeynep'in tahterevanına saldırdığında, Zeynep'in çocuk düşürdüğü haberi Resulullah'a ulaştığında, Resulullah Hebbar'ın kanını mübah kıldı dedim. Ebu Cafer bu söze karşılık, eğer Resulullah hayatta olsaydı Fatıma'yı korkutup onun çocuğunun düşmesine sebep olan şahsın da kanını mübah kılardı dedi. Allah bu büyük annenin şefaatinden ayırmasın. Profesör Doktor Haydar Baş.